Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanala. Bugünkü videomuzda Barbie Extra Mini serisinden iki tane bebeğimizi açacağız. Evet, bugün Barbie Extra'nın mini serisinin ilk serisinden, seri birinden iki tane bebeğimiz var. Onları açacağız. Bunlar böyle LOL O M G Twins'lere alternatif gibi olabilirler. Şu an böyle boyutları şu şekilde. Yani avuç içi kadar bir şeyler aslında. Hmm. O zaman paketin dışını bir inceleyelim. E, paket aşağı yukarı aynı zaten. Barbie Extra Minis yazıyor. Yukarıda gördüğünüz gibi e, önde bebek kendisi var. Arkasında da şu şekilde bir gökkuşağı var. Paketimiz bu şekilde. Ee, tabii gökkuşağı şeklinde de etrafı şöyle, etrafı da gökkuşağıyla sarılmış. Bu da yine gösterelim, eksik kalmasın. Bu şekilde Barbie'nin Mattel, biliyorsunuz Barbie'nin yapımcısı. Evet, paketleri açalım bakalım. Bu, bu kanalımızın galiba ikinci Barbie videosu olacak. Barbie'lerimi genelde kutuda tuttuğum için çok video çekemiyoruz. Evet. Paketi açtım. Şöyle bir şey çıktı. Şu Barbie Extra Minis yazısı direkt düştü. Şunun üzerinde duruyordu zaten. Çok tatlı küçük standları var. Keşke Barbie Extra da standla gelse. Şöyle de paketin içi şu şekilde gökkuşağı ve bulut varmış. Şu aşağıdaki kısmı da bulut. Bebek de böyle. Evet, bunu da açalım. Yine aynı şekilde şuradan şöyle açıyorum. Bulut ve gökkuşağı. Standı. Bu. Barbie Extra Minis yazısı. Şunları çöpe atalım. Bebeğimiz. Bebeğimizi çıkaralım. Şimdi bu sarışın olanla başlayalım. Bu benim serideki favorimdi zaten. Tarzıyla şeyle olsun. Mavi saçlı olanı da beğenmiştim ama hatta onu da sipariş etmiştim. Yüz baskısı iyi olsun demiştim internetten. Hani iyi yüz baskısı olanı yok deyip iptal etmişlerdi. Ama ondan sonra vazgeçtim gibi oldu. Bilmiyorum, belki sonra alırım. Çünkü sebebi şu.
Ee, biliyorsunuz onun bu şeyi, kafasındaki beresi plastikmiş. Plastik olduğu için bir tık vazgeçtim. Bununki ama yumuşak peluş. Şöyle arkası şöyle göstereyim. Hani üstüne bağlı değil. Bağlıymış gibi imaj verilmiş ama bağlı değil. Ee, şöyle yakasından bağlamışlar. Gözlüğünün yakasına sabitlemişler. Hani ben çıkarmayacağım, böyle kalmasını istiyorum ama yuvarlak böyle e, kalp detayının olduğu tatlı bir gözlüğü var. Ayağında da şöyle e, yine mor lila renginde önünde bağcık e, baskısının olduğu, bağcık kabartmalarının, beyaz ayakkabı bağcıklarının olduğu bir çizmesi var. Bebeğimizin gözleri mavi, pembe ruju var. Yine kumral kaşları var. Bu şekilde. Bebeğimiz aynı zamanda eklemli arkadaşlar. Şöyle diz eklemini görüyorsunuz. Yine bacaktan şöyle eklemli. Yine aynı şekilde dirsek, dirsek eklemi de var. Ee, şöyle bir üzücü tarafı var. Elleri falan hani şöyle bitişik gördüğünüz gibi. Hani parmak araları falan yok. Çok elmiş gibi de durmuyor. Eski böyle kalitesiz plastik oyuncakların elleri gibi duruyor. Ama onun dışında genel olarak fiyat performans olarak baktığımızda gayet tatlı. Şöyle avuç içi kadar minik. Bayağı eklemli. Hani eklemli oluşu çok büyük bir artı bence. Üstelik hani standla geliyor. Şöyle standını göstereyim size. Ee, bu bebeğimizinki şu şekilde nar çiçeği renginde Barbie Extra Minis yazıyor altında. Şöyle tatlı bir standıyla geliyor. Hı, yok, önce bunu geçireceğiz. Standı çok şeker arkadaşlar. Keşke diğer Barbie Extra bebekleri de, büyük Barbie Extra bebekleri de böyle standla gelse. Ee, hazır şapkasını indirmişken de şöyle bir saçına bakalım. Saçları orta gürlükte. Dediğim gibi kalitesi falan da orta. Evet, bu bebekler küçük olduğu için bir de şu şekilde hızlıca bir tanıtalım tekrar. Ee, bu dediğim gibi Barbie Extra Minis'ten sarışın olan kızımız Barbie'yi temsil ediyor. Sanırım mavi gözlü, pembe e, rujlu. Ee, şuradaki o kaşın altındaki detay normalde yok. Benimkine <laughs> özel bir şey. Öyle diyeyim. Ee, peluş. Şöyle kulaklı, lila rengi peluş bir şapkası var. Şapkası şurada boynundan e, kazağa bitişik. Yine şapkasının yanında bir e, Queen Bee arı e, detayı var. Gözlükleri yuvarlak ve kalp e, desenleri var. Şu şekilde de halka küpeleri var. Üzerinde Queen yazıyor. Bebeğimizin saçları da tekrar göstereyim. E, kumral ve sarı tonlarında saçları var. Üzerinde de iki parçadan oluşan şöyle Kazak ve etek, peluş, e, lila rengi. Kolları da yine bu şekilde mor, lastikli. E, belinde de ayıcık desen, ayıcık şekilli bir bel çantası var. Eklemli bebeğimiz. E, beyaz bağcıklı, bağcık baskılı lila çizmeleri var. Nar çiçeği de bir e, standı var. Evet, bu bebeğimiz bu şekildeydi. Diğer bebeği inceleyelim. Şimdi ikinci esmer bebeğimizi inceleyelim. Ee, onun da saçları yine aynı kalitede. Bayağı diğerinden nispeten daha gür ama. Koyu kahverengi. Ee, tost yapılmış saçları. Ee, yalnız dediğim gibi hani özellikle bu da tost olduğu için tararsanız ederseniz saçları çok çabuk yanar, bozulur. Ee, ama yine de boyu kadar maşallah saçları var. Ondan da şu topuz detayını çok sevdim. Çok tatlı bir topuz yapılmış kafasına. Ee, bebeğimizin üzerindeki elbisesi şöyle ortadan ikiye bölünmüş ve bir tarafı pembe bir tarafı turuncu yapılmış. Üzerine de e, şekerleme, renkli şekerleme olduğunu düşündüğüm renkli çizgiler var. E, rengarenk çizgiler çekilmiş. Yine şu şekilde sırttan geçirmeli yeşil. Ayrıca bebeğin çok güzel, şunu çıkaralım. Çok tatlı böyle mor peluş bir montu var. Gayet iç astarı da bu şekilde yine mor. Montunu çıkarmış haliyle bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bir ayağında sarı, bir ayağında mavi. Bu şekilde sneakers'ları var. Yine ee, bu bebeğimizin gözleri kahverengi, bir tık daha açık e, pembe bir ruju var bunun. Bu da yanından bu şekilde e, pembe yine Barbie Extra Mini yazan bir standla geliyor. Standın üstü bu şekilde. Şurasında yine Barbie Extra Mini yazıyor. Şöyle boyun aparatını geçiriyorsunuz. Sonra bunu da buraya geçiriyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle tatlı pembe bir standı var. Hızlıca bu bebeğimize de tekrar bir yakından bakalım. Küçük oldukları için orada çok gözükmemiş olabilir. Ee, koyu kahverengi ön saçları var. Önden e, tepede topuz yapılmış. E, saçlarının diğer kısımları da şu şekilde tost e, Artık tost deniyor bunlara diyebiliyorum. Tost şeklinde verilmiş saçları var. Ee, yine aynı şekilde bir de ayrıca şu detay çok güzel. Bebe, baby hair, bebek saçı dedikleri önüne baby hair boyanmış. Bu kızımızın gözleri kahverengi, hafif pembe bir farı var. Diğer kızımızda far var mıydı? Vallahi varsa da hiç belli olmuyor vallahi. Vallahi galiba yok ya da sadece benimkinde yok, bilmiyorum. Ama bu kızımızın gördüğünüz gibi pembe farı var. Kahverengi ışıltılı gözleri var. Şu şekilde de gözüne tam tutturamadığım e, pembe bir gözlüğü var. Yine gözlüğüyle uyumlu renkte bir ruju var. E, aynı zamanda kızımızın şu şekilde petek petek e, petekler birleşip bir dikdörtgen oluşturmuş sarkan bir küpeleri var. Gümüş rengi. Üzerindeki elbise de tek parça. E, ortadan ikiye bölünmüş, yarısı turuncu yarısı pembe. Üzerinde de rengarenk şekerleme detayı varmışçasına e, baskısı olan bir elbisesi var. Onun üzerinde de mor, içinden mor astarlı mor çok tatlı bir kumaşı olan peluşu var. Aynı zamanda yine e, omzundan geçirdiği yeşil, üzeri turuncu e, desenli bir bel çantası var. Gördüğünüz gibi eklemdi. Bir ayağında sarı, bir ayağında mavi sneakers'ları var. Şeffaf. Ee, bu kızımızın standı da pembe renginde. Ayrıca bu kızımızın çok özellikle montu giydirince belli olmuyor ama şöyle sarı bir kolyesi var. Kızımızda kolye var mı? Bunda kolye yok. Evet, kızlarımız bu şekilde. Şöyle bir Nanana'yla ve Enchantimals'la da boy kıyaslamasını göstereyim size. Nanana'ların yanında e, bir tık küçük kalıyor. Aşağı yukarı Enchantimals'larla aynı boyda. Nanana'dan küçük, Enchantimals'tan büyük. E, elleri, bakın elleri şöyle göstereyim. Elleri Enchantimals'ta bile bir tık daha detaylı. Maalesef elleri benim için e, bu bebeğin en hayal kırıklığı olan kısmı. Yani o kadar ince ve hani detaysız ki parmakları, dediğim gibi Enchantimals'ta bile daha detaylı eller var. Ancak yüz, saç, eklem ve stand özellikle dolayısıyla bebek gayet hoş. Do- yapımcıları da anlıyorum. Bir yerden hani bütçeyi kısmaları gerekiyordu. E, elden kısmışlar. Ben buna okeyim şahsen. Bana stand versinler de. Yüzü, saçları ve standı en büyük artısı zaten bebeğin. O yüzden elin böyle olması affedilebilir bir şey.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Barbie Extra Mini serisinin ilk serisinden Sarışın Queen Bee bebeğini ve Esmer bebeğimizi tanıttık. Bence bu bebekler çok sevimli. Artıları eksileri de var. Biraz artılarından eksilerinden bahsedelim. Ee, yüzleri çok sevimli, saçları çok güzel. Standta gelmeleri aşırı büyük bir artı ve standları gerçekten çok sevimli. Ah düştü ama. Tam geçirmemişim tabii. Bebeklerin, e, evet standa geçirdim. Bebeklerin minicik olması da çok tatlı. E, vücutları eklemli olması güzel ama biraz kalitesiz duruyor. Özellikle ellerini sevmedim. E, onun dışında ama fiyat performans olarak tatlı bebekler. Dediğim gibi standla gelmeleri çok büyük bir artı ve yüzleri aşırı güzel. Saç kalitesi de nispeten iyi. Alınır mı? Bence alınabilir. Ee, o zaman bugün <laughs> evet dediğim gibi bugün bu bebekleri tanıttık. Ee, hızlıca size. O zaman kanala abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri almak için çan ikonuna tıklamayı. Ayrıca aynı isimle e, Instagram ve TikTok'ta da varım. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.